Herkese merhaba. Yeni bir Bitcoin videosuyla sizlerle beraberim. Bu hafta sizlere yeniden Bitcoin'i değerlendirmeye çalışacağım. Umarım bundan önceki 7 ayda olduğu gibi yeniden rakamlarda hiçbir şekilde yanılmadan sizlere yardımcı olabilirim. Çünkü videoda zaten sizlere önemli günlerde hep paylaşım yapıyorum ve bu önemli günlerde sizler de görüyorsunuz ki Bitcoin'de 50 ya da 100 dolar bile sapma yakalamadan dip ve tepe noktalarını son 7 ayda her seferinde sizlere paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Geçen hafta sizlere Bitcoin'i anlattım ve Bitcoin'de geçen hafta neler beklediğimi söyledim. Bu hafta yeniden Bitcoin'de beklentilerimi paylaşacağım. Videoya geçmeden önce buradaki paylaşımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere öncelikle söylemek ister ve geçen hafta neler söylemişiz onları dilim döndüğünce sizlere anlatmak isterim. Bakın geçen haftanın videosu bu burada ve videoda şöyle diyoruz. Diyoruz ki 18.500, 18.900 ve 17.600 bölgeleri gelirse bizim için önemli alanlar. Bu alanlarda poz deneyeceğim. Ama orada arada bir destek programı olarak çalışan bir rakam verdim sizlere. 18.300. Bunu Telegram'da ve Twitter'da paylaştım. Dün ve bugün yine sıfır hata ve mükemmel bir yol haritası verdik ve yazı ile de 18.300, 18.500 size düşüşte risk almanız gereken yer diye de yazdım. Bunu Telegram'da paylaştım ve biz o düşüşte hangi ürünleri yakaladık? Bakın onları hepsini tek tek göstereyim. KM'de yakaladık. Mükemmel şekilde alış pozlarımız bu bölgeler. Zaten bu bölgelerde en diplere geldik ve buradan yukarı çıktık. CTK yakaladık. Yeniden en dip nokta arkadaşlar. 0.80 bölgeleri, 81 bölgeden 87 bölgelerine kadar gittik. Burada Enjoy attım. Bunu Twitter'da ve ücretsiz kanalda atmıştım. Burada da mükemmel şekilde bir kar yaptık. 1.65 bölgesi 1.74 ve 1.85'e gittik. En son Ethereum attım. Ethereum'daki paylaşım noktamız ise 1180 bölgeleriydi. Zaten alış bölgesi burasıydı. Burada şöyle bir güzellik olmuş. Ethereum'da bu paylaşımı yaparken bazı arkadaşlarımız düşüş pozu açarak zaten mükemmel şekilde gördüğünüz üzere kazançlar sağlamışlar. Şimdi şöyle bir şey, Ethereum'da hatta bize sordular, dediler ki hocam düşer mi bu sefer? Ben dedim ki Ethereum tabii ki de beni kırmadı, bir sayı yazdıysam gelir ve gelmek zorundadır diye. Bakalım Ethereum'a ne demişiz? Bu bölge kırılırsa bu bölgeler gelir dedik. Ve bakın bu bölgeler geldi ve burada zaten bizi dinleyip takip eden birçok arkadaşımız değerlendirmiş. Bu bölgede de yazıyoruz bakın 1220 var önünde sağlam engel. O bu hedefi ve kama hedefleri 1160'ları gösteriyor diyor. 1180-1190'lara kadar düşürdüler arkadaşlar. Ve buranın dışında, Enjoy'un dışında size dominasyondan bahsetmiştim bugün. Onu da anlatmak istiyorum. Bakın burada ders niyetine okutun diyorum kriptoda hatta. Buraya bir başlık attık. Sebebini de söyleyeyim. 7.82 çok önemliydi. 7.82'deyken Bitcoin 19.100 bölgelerindeydi. Kırılırsa şayet USDT dominasyonda 7.99'lar bize 18.500 ve 18.300'leri getireceğini burada da paylaştım. Ana hedefinin ise yukarıda zaten 7.99 8.23 olduğunu, buralarda sert iğnelerin geleceğini ve buralarda zaten gördüğünüz üzere kriptoda gerçekten sert iğneler geldi ve bunun üzerine Bitcoin sert bir şekilde aşağı salmasına rağmen altcoin'ler buna daha fazla eşlik etti. Yani Bitcoin 19.200'deyken 18.900'e düştüğünde, çünkü bizim de pozlarımız vardı. Yaklaşık olarak %5-6 bir düşüş beklerken %10-15'lerde bir düşüş sağladı. Bunun da sebebi buradaki dominasyon. Bunu da zaten sizlere anlattım.
Şimdi geçen hafta ne demiştik? Ne olmuştu videosunu önce dinleyelim. Ondan sonra bu haftaki beklentilerimi size paylaşayım. Ona göre yeniden burada neler olabilir konuşalım. Hangi bölgelerde poz açacağım ya da poz açacak mıyım? Bunları dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışayım. Geçen hafta ne demişiz? Bakalım görelim.
Enflasyon verileri açıklandığında Bitcoin'de bir adım daha, yani yarın ve çarşamba günü bir adım daha geri çekilmeyi göreceğiz. Bu alanlar bize yeniden 18.900, 18.500, 17.600.
Bu alanlar zaten ne diyoruz? Bakın çarşamba ve perşembe günü bu alanları size net şekilde gösterecekler. Bu alanlar hangileri? O gün de anlattım size. Dedim ki 18.900, 18.500, hatta buraya bir ara trendde Twitter'da ve Telegram'da yazdım. O alanda 18.300 bölgeleri ve iğne ucu olarak geldi arkadaşlar. Şimdi 18.300 bölgeleri bu hafta ben ne yapacağım? Artık bu bölgenin güçsüz olduğunu düşünüyorum ve artık kenara çekilme vaktimin kendi adıma geldiğini düşünüyorum. Yani ne diyorum kendi adıma? Ben Bitcoin'de artık 18.900, zaten şu an 19.132'de bu bölgeyi, yani 18.500'ü kullanmayacağımı net şekilde sizlere bu sefer söylüyorum. Bir hafta kenara çekileceğim, piyasayı izlemek istiyorum. Sebeplerine gelecek olursa açıklanan veri 8.1 beklenirken 8.2 gelmesi piyasalar için, bakın bizim için 0.1 çok önemli olmayabilir ama FED için çok önemli ve diğer dünya borsaları ve dünya ülkeleri için gerçekten çok önemli. İngiltere önünü alamaz bir pozisyona gidiyor. Japonya tarihinde ilk defa arkadaşlar 3 gündür tahvillerde satışları durdurdular. Bunun üzerine biliyorsunuz ki Fed'in açıklamasından sonra Biden kısa bir resesyon olabilir. Bunun bir beklentim yok ama olursa da çok kısa olur dedi ama JP Morgan benim gibi düşünüyor. Diyor ki 6 ile 9 ay boyunca bir resesyon dönemine girebiliriz ve bunu size yazıyla ve YouTube'da devamlı anlatmaya çalışıyorum. Bu buraya gireceğimizi düşündüğüm için de kendi adıma bu bölgeleri bu hafta Bitcoin'de kullanmak istemiyorum. Yani risk almak istemiyorum. Zaten yeterince güzel kazandım. Kazandığım bölgelerde artık geri çekilmesini her zaman hayatımda bildim. Her şekilde de geride duracağım. Sadece şunu anlatayım. Bitcoin bu bölgelerde poz açmayacağım ama oldu ki 17.683, 16.875 gelirse poz deneyeceğim. Ama bu alanları 18.500, 18.900 bölgelerine kullanmayı artık pas geçeceğim. Risk sever arkadaşlar ne yapabilir? Onu da anlatalım. Zaten 19.100 bölgesindeyiz. Risk sever arkadaşlarımız şu an zaten %1'lik bir alandır en fazla orası. Bakalım hemen. Hatta şöyle yapalım. 18.300'den alalım. Bu da %4,5 falandır tahminimce. Evet bakın %4.3 zaten bu alanı risk sever arkadaşlarımız kullanabilir. Bu alanı kullanırken bu alandaki %4,5'luk altcoin'lerde %10'lara tekabül edebilir arkadaşlar. Orada pozlarınızı deneyebilirsiniz. Ama ben kendi adıma bu alan gelmeden poz açmayacağım. Çünkü niye? Benim ana hedefim zaten artık bu alan kırılırsa bu alan önemli olduğunu söylüyorum ve güçsüz kaldığını söylüyorum. Ama şu alana teması alamıyoruz. Yani mor alana. En azından mor alanda teması alırsak, çünkü oradaki altcoin'lerin rakamlarını görerek, yani örnek veriyorum 17.683'e düştü. Sadece rakamsal olarak misal veriyorum.
Diyelim ki Enjoy'da poz açacağım ve Enjoy örnek veriyorum şu an kaçlarda 1.60 1.45'lere düştü. 1.30'a düştü. 17.683'teyken ya da 16.875'teyken herhangi beğendiğim bir ürün kaçta olursa olsun oradan risk alacağım. O an poza bakacağım. Açacağım önüme, diyeceğim ki bu rakamdaymış ve bu rakamdan poz açacağım. Ama bu rakamlar sadece bununla 16.875 ve 17.680. Bu alanları pas geçiyorum. Bu alanlarda alan arkadaşlar ise 19.600 ve 20.200'ün zaten direnç ve bölgesi olduğunu sizler de biliyorsunuz. O gün sizlere anlattığımda geçen hafta pazartesi günü, bakın zaten videoda söylüyorum, diyorum ki çarşamba ve perşembe günü geri çekilme bekliyoruz. Bakın perşembe günü bu mum fitil ucuyla geliyor arkadaşlar. Yeniden mükemmel şekilde o günde bir analiz yaptık ve bu bölgeden de diyoruz ki yukarıda nereler olur demiştik direnç 19.600, 20.200. Hangi bölgeye kadar gidebildik? Tabii ki 19.900, yani 20.000 bölgesine kadar yukarı bir hareket verdiler ve buradan açıklama sonrası yeniden geri çekilmeyi hep beraber gördük. Bu bölgede ne diyoruz? Şu iki sayı çok önemli demiştik. Aşağıdaki 17.683, yukarıdaki 23.400 ezberlediniz. 23.400 kapatma sürece kapatın gözünüzü, her an düşüş gelecektir diye poza bakın. 19.658 çok önemli. Bu direnç hem destek görevi görüyor hem direnç görevi görüyor. Bu sayı çok önemli. Altta ise 17.683 benim için çok mühim bir sayı. Dediğim gibi bu bölge gelirse pozumu açarım. Bu bölgede açacağım pozları bakın onu da söyleyeyim. 17.683 16.875 bölgeinde açacağım pozlarımı kesinlikle ara dirençler değil 18.900 ve 19.600 bölgelerinde bozarım. Yani bu bölgeyle bu bölgeyi kullanırım. Bu bölgede aldığımda da ortalama şu alanı alırsak, bunu altcoin olarak düşünüyorsak bakın şu bölge %12 bir yükseliş, %16. Bu bölgeden alırsam 17.000'den yeniden ne yapıyor? %11 ile yaklaşık olarak %8. Bu da bana altcoin'lerde minimum olarak %15 ile 21 kazanç sağlar. Bu bölgelerde poz açıp bu bölgelerde kapatacağım. Çünkü ana bölgenin, tekrar söylüyorum, beklentimin 12 ve 14.000 olduğunu sizler biliyorsunuz. Hangi şartta 12-14 bekliyorum? Tabii ki şartlarım var. Önce bu alanın kırılması, 17 ve 16.000'in kırılması şartım var. Kırıldıktan sonra o bölgeye kadar poz açmayı kolay kolay düşünmem. Belki ara destek şurada düşünürüm ama bu alanda sarı bantı kullanmayı kesinlikle kendime, yani bu bölgede poz almayı kaçırmamaya çalışırım, öyle söyleyeyim size. Burası benim için mühim. Nasıl 14-16 bin mühim olduğunu söylüyoruz. Bu alanlarda 19 bin alanlarında ne kadar kullandıysak, 23 bin alanlarında ne kadar kullandıysak, 28 bin alanında ne kadar kullandıysam bu sarı teması da kullanmaya çalışacağım. Sizlere bunları söyleyeyim. Bu haftaki söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar ve bol kazançlar. Umarım beğeni ve yorumlarınızı esirgemezsiniz. Sizlerle görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.